Ben yirmi beş yılı aşkın süredir Mersin Körfezi'nde biyolojik çeşitlilik çalışıyorum. Ee, özellikle Mersin Üniversitesi, Kent Üniversitesi olarak e, biyolojik envanterin yani e, e, çıkartılmasına yönelik e, Mersin Körfezi'nde yoğun bir e, faaliyeti var. E, son dönemlerde de köpek balıkları nesli e, kritik derecede tükenme noktasına gelen hem ülkemizde hem dünyada hem Akdeniz baseninde tükenme noktasına gelen köpek balıkları ile ilgili çalışmalar yürütüyoruz. E, bu çalışmaların e, temelinde özellikle kum köpek balıkları için Mersin Körfezi'nin önemli bir üreme alanı olduğunu e, daha önceki yaptığımız çalışmalarda tespit ettik. Bu o, tespitlerimiz noktasında e, bir TÜBİTAK projesi oluşturduk şu anda. Bu proje kapsamında e, su altı e, gör, e, görsel e, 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 teknikler kullanarak aslında bu kum köpek balıklarının hangi bölgelerde doğum yaptıkları, hangi bölgelerde toplandıkları, hangi bölgeleri yavru bakım alanı olarak kullandıklarına dair detaylı tespitler yaparak Mersin Körf- Mersin Körfezi'nin kum köpek balıkları için dünya çapında bir önemli üreme merkezi konumunda olup olmadığını ortaya çıkartacağız.
İlk bulgularımız daha önceki yaptığımız çalışmalara göre kum köpek balıkları burada e, yavruluyorlar. Yavruları burada büyüyor. E, ayrıca <clears throat> belli bir boya geldikten sonra anneleri babaları gibi e, diğer denizlere göç ediyorlar. Projenin, hede- e, projenin hedefinde e, temelde bu kum köpek balıklarının e, dediğim gibi nesli tükenmek üzere olan türler, ciddi anlamda koruma altında olması gereken türler. Bu bölgenin kum köpek balıkları için kritik önemini ortaya koyduğumuzda buranın deniz koruma alanı olarak ilan edilmesi temelli bir proje çalışması. Bildiğiniz gibi köpek balıkları e, turistler tarafından da e, ilgi çeken e, şey e, e, hayvan e, türleri, balık türleri. Bildiğiniz gibi özellikle köpek balıklarının yoğun olduğu noktalarda e, dalış turizmi ağırlıklı ekoturizm faaliyetleri e, tüm dünyada gerçekleştiriliyor. E, bu çalışmanın sonucunda biz e, bu köpek balıklarının toplanma alanlarının e, belirlenmesiyle birlikte bu faaliyetlerin, yani buradaki e, e, popülasyonun aslında ekoturizm amaçlı dalış faaliyetleri için organize edilebileceğini değerlendiriyoruz. E, şöyle değerlendirebiliriz. E, özellikle Kızıldeniz bölgesi e, resif köpek balıkları için çok önemli e, dalış noktaları olarak e, öne çıkıyor. Ama kum köpek balıkları için e, yüzlerce bireyinin toplandığı dünya üzerinde çok az nokta var. Bunlardan bir tanesinin biz Mersin Körfezi olduğunu düşünüyoruz. Dünyanın her tarafından e, ziyaretçilerin e, bu köpek balıklarını izleme noktasında ya da bu köpek balıklarını görme noktasında bir e, e, ilgilerinin olabileceğini düşünüyoruz. Bizim e, daha önceki tespitlerimize göre bu bölgede Carcharhinus plumbus dediğimiz kum köpek balıklarının e, tü, e, kum köpek balıklarından bir türü, türe ait çok sayıda yeni doğan bireyin bu bölgede bulunduğunu, e, e, yavrulamak amacıyla çok sayıda dişi bireyin bu bölgede toplandığını e, düş, e, tespit ettik. Özellikle bu alanın e, dişi e, popül-, e, dişi gruplarının oluştuğunu, e, özellikle yaz döneminde dişi gruplarının oluşarak e, burada e, yavru, yavrulamaların gerçekleştiğini söyleyebiliriz. E, bildiğiniz gibi köpek balıkları e, aslında çok önemli fonksiyonel rolleri olan hayvanlar. E, özellikle e, regülasyon görevi olan, diğer türleri regüle eden hayvanlar. O anlamıyla da Akdeniz ekosisteminde kritik rolleri var. Ve en büyük tehditlerden bir tanesinde bu bölgedeki yaşayan köpek balıkları için e, Aşırı avcılık faaliyeti olduğunu görüyoruz. Özellikle Doğu, e, Mersin'in doğu kesiminde yoğun e, şekilde paraketa ve uzatma ağlarında jüvenil bireylerin çıktığını görüyoruz. Bu anlamda da nesli kritik derecede tükenme noktasına gelmiş kum köpek balıklarının bu bölgede korunması ya da bu bölgenin koruma e, alanı ilan edilmesi bu türün geleceği açısından çok önem arz ediyor. Köpek balıklarının özellikle Mersin doğu kesiminde yavrulama, üreme ve yavru bakım alanı olarak kullanılmasının tespitine yönelik e, e, tespitinden sonra bu bölgenin e, deniz koruma alanı olarak ilan edilmesine yönelik bir e, proje yürütüyoruz. Bu projenin çıktıları sonrasında e, bu üçüncü aşaması olan ekoturizm e, dediğimiz e, özellikle dalış e, turizmi temelli bu e, türlerin e, gösterilmesi, anlatılması, hatta e, biyolojik aktiviteleri olan üreme davranışlarının ya da yavrulama davranışlarının gösterilmesine dayalı bir e, ilginç e, e, turizm şekli bölgemiz için e, e, ileride bir faaliyet olarak düşünülebilir.